Merhaba, iyi günler arkadaşlar. Bugün üslü sayılar konumuzun ikinci kısmını, yani 7. sınıftaki konuları içeren bölümü işleyeceğiz. Konu başlıklarımıza bakıyoruz. İlk olarak 6. sınıfta öğrendiğiniz ve konuya giriş yapmak için kullanacağımız üslü sayının ne olduğunu, nasıl yazıldığını ve nasıl açıldığını öğreneceğiz. Sonra negatif sayıların tek ve çift kuvvetlerini hesaplamayı öğreneceğiz. Üslü sayıların birkaç özelliği var ve çözümlü örneklerimiz ve sıra sizde bölümümüz yine videomuzda mevcut arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk olarak konunun 6, 7 ve 8. sınıfta işlendiğini biliyoruz. Hemen başlayalım. Farklı isimler içeriyor ama konumuz aynı. Sadece kazanımlarımız farklı. Başlıyoruz. İlk olarak üslü sayının ne olduğunu hatırlayalım. Biz sayıların tekrarlı çarpımı demekti arkadaşlar. Kaç tane sayımız var? N tane. Matematikte öyle ifade ediliyor. N tane ifade ediliyor. A üzeri n. İşte bu gördüğünüz ifadeye üslü sayı diyoruz. Kaç tane olduğunu, bir sayıdan kaç tanesinin çarpıldığını göstermek için üstüne yazıyoruz. Tanımlarsak alttaki sayımız taban, üstteki sayımıza kuvvet diyoruz. Daha iyi anlamamız için üstteki bize neyi anlatıyor? Kaç tane olduğunu anlatıyor arkadaşlar. Üs ve kuvvet A'dan kaç tane olduğunu ifade etmek için kullanılıyor. Hemen bakalım. 5 tane 2'yi çarpım gerektiğini söylemiş. O zaman 5'i yukarı yazdım. 2 üzeri 5. 5 üzeri için açılımı nasıl olacak? 3 tane 5'i çarpacağız. 5 kere 5 25. 25 kere 5 125 arkadaşlar. Ne yapmıyoruz? A üzeri n gibi bir ifadede A ile n'yi çarpmıyoruz. Yani mesela 2 üzeri 5'te ne yapmayacağız? 5 kere 2 10 yapmayacağız. Mesela 5 üzeri 3 gibi bir ifadede de 3 ile 5'i çarparsak kaç olur? 15 olur. Oysa cevabımız kaç? 125. Biz 15 bularak hata yapmış oluruz. Evet. Şimdi konuyu bakalım hatırlıyor musunuz? Hem de anlattığım kadarıyla bir tekrar edelim. Buyurun, 8 soru verdim. 5 saniye sonra cevapları vereceğim. Videoyu durdurabilirsiniz. Evet. Buyurun cevapları kontrol edin. Hemen devam edelim. Şimdi 7. sınıfta işlediğimiz konu, yani negatif sayıların kuvvetleri nasıl hesaplayacağımızı. Önce hatırlattık. Az önce yaptık. Ne yaptık? Normal bir sayı olunca hemen 3 tane 2'yi çarpıyoruz. Cevabımız 8 çıkıyor. Ya bu sayı negatif olsaydı ne yapacaktık? Kural değişmiyor. Yine 3 tane eksi 2'yi çarpacağız. Yazıyorum 3 tane eksi 2'yi. Sonra çarpıyorum. Tam sayılarda çarpma konusunu bilmiyorsanız o videoyu izleyerek o konuyu da hatırlayabilirsiniz. Eğer negatif sayılarda çarpmayı bilmiyorsanız bu konuda biraz zorlanacaksınızdır. Eksi 2 ile eksinin çarpımı, eksi 2'nin çarpımı artı 4 arkadaşlar. Şimdi artı 4 ile eksi 2'yi çarparsam eksi 8 olur. Bakın kuvvetimiz tek olduğu zaman negatif çıktı.
Şimdi çift bir örnek yapalım. Eksi 2 üzeri 4. Yani 4 tane eksi 2 yazıyorum, çarpıyorum. Eksi 2 ile eksi 2'yi çarptım. Artı 4. Eksi 2 ile eksi 2'yi çarptım. Artı 4. 4 kere 4 16. Bakın pozitif. Demek ki çift olunca pozitif. Kuralımız neymiş o zaman? Negatif bir sayı. Eğer aşağıdaki sayı negatifse tek kuvvetler negatif, çift kuvvetler pozitif. Yani çift olmak güzeldir. Aklınızda öyle kalabilir. Çiftler pozitif. Şimdi bir örneği de pratikle yapalım. Mesela negatif bir sayının çift kuvveti. Çift olduğu için ne diyeceğiz hemen kurala göre? Pozitiftir diyeceğiz. 3'ün karesi arkadaşlar 9'dur. Kısa yoldan kuralımız bu kadar arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir durum var. O da parantez olup olmama durumu. Birinci örneği az önce yapmıştık. Bir daha yapalım. Ne diyor burada? Eksi 2 parantez içinde 4. Yani 4 tane ne yazacağız? Eksi 2 yazacağız. Yazıyorum 4 tane eksi 2'yi çarpınca 16 çıkmıştı arkadaşlar. Pozitif bakın. Oysa aşağıda bu 4 tane eksi 2 değil sadece 2. Çünkü bu 4 sadece 2'ye ait. Eksiyi önce yazdım. 4 tane 2'yi çarptım. Bakın bu negatif çıktı. Parantez olmazsa dikkat edeceksiniz. Evet, parantezin nerede olduğuna dikkat edeceğiz. Şimdi yine 8 adet soru soracağım. 5 saniye ara vereceğim videoya. Videoyu durdurabilirsiniz. Süreniz başladı. Evet, cevapları veriyorum arkadaşlar. Şu eksi olanı ne yaptık? Tek olduğu için negatif, çift olduğu için pozitif yaptık. İkinci kısımda şu parantezli olanlara bir daha bakalım. Bakın eksi duruyor. 3 tane 5'i çarptık. Eksi duruyor. 4 tane 3'ü çarptık. Normalde negatif parantez olsaydı bu pozitif olacaktı. Fakat burada ne var? Parantez olmadığı için eksiyle işimiz yok. Biz 3'ün 4. kuvvetini aldık arkadaşlar. Evet, şimdi 4 tane özelliğimiz var. İlk olarak 1'in özelliklerine bakalım. Sayıların birinci kuvveti kendisidir. Yani 9'un birinci kuvveti 9, 5'in birinci kuvveti 5. Sayı ne olursa olsun birinci kuvvetler her zaman 1 arkadaşlar. İkinci özelliğimiz bir sayısının kuvveti. Mesela 1'in 10. kuvveti gibi. 1'in 10. kuvveti, 1'in 7. kuvveti 1, 1'in 1. kuvveti 1. 1'in üzerine ne yazarsanız yazın her zaman 1'dir arkadaşlar. Ama eksi 1'de durum biraz farklı. Orada neye bakacağız? Negatif sayı olduğu için tek ve çift kuvvetlere bakacağız. Hemen birkaç örnek yapalım. Mesela eksi 1'in tek kuvveti eksi 1, eksi 1'in çift kuvveti artı 1 olacak. Ona dikkat edeceksiniz. Eksi sayılar gibi, yani negatif sayılar gibi davranacağız. İki tane de sıfırla ilgili özelliğimiz var. Onlara bakalım. Şimdi sıfır dışındaki tüm sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. Yani sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. Üzerine 0 yazdığımız zaman mesela 999 bile olsa üzerinde 0 varsa sonucumuz daima 1. Negatif bir sayı bile olsa üzerinde 0 varsa sonuç 1. Her zaman 1 diyoruz.
Sadece neye dikkat edeceğiz? Sıfırın sıfırıncı kuvveti diye bir şey yok. Ona ne diyoruz? Tanımsız. İkinci örneğimizde sıfırın kuvvetleriyle ilgili. Mesela sıfırın 32. kuvveti. 32 tane sıfırı çarparsam sayı değişmez. Ya da eksi 200 tane sıfırı çarpsanız bile, hani bunu 8'de öğreneceksiniz ama hiçbir şey değişmiyor. Kural her zaman sıfıra eşit. Ne diyoruz? Yine sıfırın sıfırıncı kuvveti yoktur. Yani tanımsızdır arkadaşlar. Evet, birkaç örnek çözelim ve konumuzu bitirelim. İfadelerden hangisi yanlıştır? İsterseniz videoyu durup kendiniz bulun cevapları. Ben hemen anlatmaya başlıyorum. A şıkkıyla başlayalım. Eksi 1 parantez içinde negatif bir sayı. O zaman ne olacak? Sayı 3 negatif. Çift olduğu için pozitif çift kuvvet. Ne olacak? Eksi 1 artı 1 artı 1 eksi 1'den büyüktür. Demek ki ifademiz doğruymuş arkadaşlar. Cevabımız B olduğu için B'yi geçiyorum. C şıkkını anlatalım. Negatif bir sayının tek kuvveti. Sonuç ne çıkacak? Negatif. Eksi parantez dışında olduğu için, parantez olmadığı için bu da eksi. 3'ün 3. kuvveti 81, 3'ün 3. kuvveti 81. Eksi de eksi 81 oldu. Cevabımız yani ifade doğruymuş. D şıkkına bakıyorum. Zaten bu ifadeyi yukarıda bulmuştuk. Neydi? Eksi 81. Bu tarafa bakalım. Bir sayının 0. kuvvetine kaç demiştik? 1. O zaman 1 eksi 81'den büyüktür. Cevabımız bu da doğru dedik. Son olarak B şıkkımız doğruydu arkadaşlar. Ona bakalım. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitif. Bu eksi dışarıda olduğu için eksi. Zaten buradan görebiliyoruz. 1 artı 16, 1 eksi 16 çıktı. Cevabımız yanlış olan cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Bakın bu tarz sorularda çözebilmek için tam sayılarda sıralamayı da bilmeniz gerekiyor. Yani eksi 81'in 1'den mesela bu örnekte küçük olduğunu yapabilmek için. Eğer üslü sayılarda sıkıntı çekiyorsanız tam sayıları konusunu tekrar etmenizi öneririm arkadaşlar. Bir başka örnek, bu ifadelerin kaç tanesinin doğru olduğunu söylüyor. Hemen bakıyorum, parantez içinde negatif bir sayı çift kuvvet artı 5'in karesi 25, 5'in karesi 25. Her ikisi de birbirine eşit olduğunu gördük. Geldik buraya. Ne oldu? 4'ün karesi 16 ama eksi var yanında. O zaman bu eksi 16. Bu 4'ün karesi 16. Artı 16. Eksi 16'dan büyüktür diyoruz. Sayıların sıfırıncı kuvvetleri neydi? 1'e eşitti ama burada bir eksimiz var. O zaman burası nedir? Eksi 1. Burası 50'nin sıfırıncı kuvveti artı 1. Artı 1 eksi 1'den büyüktür. Bu da doğru arkadaşlar. Son kısma geldik. Şu ifadeyi birlikte yapalım. 2'nin karesi 4. Önünde ne var? Eksi. Eksimi yazdım. Bu eksiyle de işim yok. Onu da yazdım. Birinci 20. kuvveti 1. Eksi 1. Eksi 4. Eksi 5 yapar. Eksi 5 de sıfırdan büyük değildir arkadaşlar. Bu yanlış demek ki. Kaç ifademiz doğruymuş? 3 ifademiz doğruymuş arkadaşlar.
Evet, biraz farklı bir soru. Burada bir özellik de öğrenmiş olacağız hem aynı zamanda. Eksi 1'in 2n'inci kuvveti diyor arkadaşlar. Bakın burada 2n ifadesi çift bir sayıyı temsil eder. Neden? Mesela buraya n yerine ne yazarsanız yazın yukarısı her zaman çift çıkar. Mesela 3 yazsak 2 kere 3 6, 4 yazsak 2 kere 4 8. Her zaman çift çıkacağı için bu sayı artı 1 eşit. İkinci ifademizde ise 2n artı 1 ifadesi tek sayıyı temsil eder. N yerine ne yazarsanız yazın her zaman tek sayı çıkacağı için o da eksi 1 yapıyor. İkisini toplarsam cevabım 0 çıkacak arkadaşlar. Evet, son bir örnek çözeceğiz ve bitireceğiz arkadaşlar. 5'in karesi. 5'in karesinin ne olduğunu biliyoruz. Kaç? 25. Eksi 4'ün bakın burada hem bir işlem olarak eksi var hem de 4'ün yanında eksi var. Onun için eksi 4'ün küpünü alıyorum. Kaç çıkıyor? Negatif sayının tek kuvveti eksi yapar. Eksi 64.